Herkese merhaba. Bugün size berberinin kolesterol düşürücü etkisinden bahsetmek istiyorum. Berberin Çin tıbbında çok eski yıllardan beri kullanılan bir bitkisel alkaloid, etkili bir madde, molekül. Berberinin çok çeşitli etkileri var. E, kolesterol düşürücü etkileri de iki bin dört yılında e, Nature Medicine'da yayınlandı. Hem hayvan hem insan çalışması sonuçları yayınlanan bir makaleden bahsediyorum. Ee, İnsan çalışmasında günde bir gram berberin kullanımıyla üç ay boyunca kullanılmış. İnsanlarda e, total kolesterolün, L D L kolesterolün ve trigliseritlerin anlamlı olarak düştüğü gösteriliyor. Bu çalışmada yine berberinin bu etkisinin mekanizması da açığa çıkarılıyor. Berberin bu L D L kolesterol, yani bizim kötü kolesterol dediğimiz, oksitlendiğinde damarlarda plaklara yol açan L D L kolesterolün kandan temizlenmesine aracılık eden reseptörlerinin miktarını, yapımını artırıyor. Dolayısıyla lipid profilini böyle iyileştiriyor. Berberinin bu etkisi değişik çalışmalarla doğrulandı. iki bin yirmi beş yılında yayınlanan bir metaanaliz sonuçlarına göre de berberin bir bir buçuk gram dozlarda ve doksan gün ve altında kullanıldığında L D L kolesterolü ve trigliseritleri iyileştirebiliyor. Trigliserit düşürücü etkisi hatta bir gramın altında daha etkili bulunmuş bu çalışmada. Bunun yanı sıra kan şekerini, açlık kan şekerini düşürücü etkisi de yine anlamlı olarak gösteriliyor. Ancak H D L kolesterol ve kan basıncına olan etkisi anlamlı bulunmamış. Berberin kullanılırken özellikle mide bağırsak sisteminde yan etkileri var. Bulantı gibi, kusma gibi, büyük ölçüde kabızlık, bazen ishal gibi etkiler var. Onun dışında bu kullanılan dozlarda karaciğer enzimlerine anlamlı bir etkisi olmadığı da gösterilmiş. Eğer böyle bir takviye kullanma ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsanız mutlaka bir uzmana, doktora danışın. Çünkü bu videom sadece bilgilendirme amaçlıdır. Dengede ve mutlu kalın lütfen.